Merhaba arkadaşlar. Şimdi Öykü ablam kalemlerimi tanıtacak tek tek.
Öykü ablanın kalemleri bunlar. Öykü abla şimdi tabii kamerada görünmüyor o.
Dur merhaba.
Şimdi kalemlerini tek tek bize tanıtacak çünkü bir sürü kalemi var.
Şununla başlayalım. Bu böyle bir kalem. Böyle çıkartılıp, evet, makaronlu.
Makaron şeklinde. Rengarenk. Ben bunu silgi sandım ama kalemmiş bu.
Böyle. Kalem.
Ben hiç böyle bir şey görmemiştim. Bunlar yeni çıkmış herhalde arkadaşlar.
Evet.
Baksanıza çok güzel. Hepsi rengarenk.
Dondurma gibi gözüküyor biraz. Sonra şuradan şu yeni aldığım bir tane bir şey. Bakın bunu böyle yeni aldım.
Aa, döndürünce böyle.
Evet.
Aa, çok ilginç, hiç görmemiştim. Bu arada şunu da görüyorsunuz. Bu da Öykü'nün kalemliği.
Dur.
Çok güzel. Karpuz gibi. Gerçek gibi duruyor arkadaşlar. Çok güzel. Ya ne kadar çok kalemim var. Çok güzel. Biz gelir gelmez Öykü'nün odasına hemen kalemleri dikkatimizi çekti.
Evet. Şu üçünü de önce yani yeni almıştım biraz.
Squishy kalemi var.
Evet.
Bunları mesela.
Şu çilek mi havuç mu?
Bu mu?
Hı hı.
Bu hediye kutusu.
Hediye kutusu.
Geyik ve panda.
Şuna bakayım.
Bu squishy'li.
Squishy'ye.
Böyle.
Çok tatlı. Kedicik.
Benim de vardı
Evet.
Umay'ın vardı ama Umay tabii ki hemencim
keçi.
Yırttım.
yırttı yani. Elini oynarken oynarken yırttı.
Onu gösterdim. Böyle renkli yine balık kalem var.
Aa, çok güzel.
Ben bunu çok seviyorum. Bunun şurada anlıkları var ya, şöyle yapıyorlar bazen.
Ha, ondan bende var.
Alıp gibi.
Evet.
Bakabilir miyim? Çok güzel ya. Balık kalem hiç görmemiştim. Işıklı kalem bu da.
Evet.
Ya neler çıkmış neler arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da
İnanamıyorum.
Dur dur, onları sırayla göstereceğim.
böyle.
Tamam mı?
Tamam, bunu da koyalım. Işıklı kalem ya.
Durun.
Aa, şunlar ne? Dondurma gibi.
Ha, bakın bunlar da dondurma kalemler. Bak açayım.
Şöyle.
Altında açılıyor.
Aa, çok güzelmiş.
Mor.
Çok güzel.
Mor, tüm renk var.
Her rengi varmış.
Şimdi çok güzel bir şey göstereceğim. Oje kalem.
Oje kalem. <laughs> Ay, inanamıyorum ya arkadaşlar.
Bakın açalım.
Oje kalem. Ben bunu oje sanardım.
<laughs> Kim?
<laughs>
Bak. Boya mı? Yani kalem.
Çok güzel.
Sonra şöyle beşli bir şey var. Ne var? Dur. Bak.
Yavaş.
Şu yeşil de verir misin?
Bunlar ne? Onlar da şey gibi mi?
Arkadaşlar bakar mısınız?
Bak bunlar da böyle süs.
Evet, onu gördüm. Çok güzel.
Bakın.
Bunlar nedir?
Bir tane daha hocam.
Bunlar da böyle önü süslü kalemler.
Ay çok güzeller.
Evet.
Öğrenci olasım geldi arkadaşlar. Okula gidesim geldi.
Ki böyle.
Böyle.
Bunlar hep böyle fosforlu kalemler değil mi?
Evet. Allah.
Şurada da bir şey gördüm ben.
Onlar uçlu kalem, kurşun kalem falan. Ama ilk burayı yapalım. Burası daha canlı.
Bunlar boyamak için değil mi?
Evet.
Renkli kalemler. Hı hı.
Mesela burada şöyle gösterelim. Bir tane kalemi alıyoruz. Bunun altında takma yeri var. Takınca böyle oluyor.
Çok güzel. Her kalemin arkasına takabilirsin onu.
Sonra burada herkesin bildiği fosforlular var zaten.
Yine fosforlu kalemler.
Şöyle de bir tane var.
Evet.
Bu da böyle. Markası farklı. Sonra bunun aynı markasından Faber-Castell'in böyle simli boyaları var.
Bunlar simliler.
Evet, bak şimdi. Bir tanesini göstereyim.
Simli. Ben şöyle.
Deneyelim bakalım. Simli kalem hiç görmemiştim ben.
Yeşili aç bakayım. Aç. Bak tutamıyorsun. Bak bir tane çiz.
Boyayayım bakalım.
Hızlı çiz, hızlı. Böyle. Yanlış tutuyorum.
Büyük büyük kalın.
Bak böyle kalın tarafıyla. Şöyle.
Çok güzel.
Kuruyunca daha simli oluyor böyle. Ay kapağı ver.
Kuruyunca daha da çok simli oluyormuş. Şu da benim dikkatimi çekti arkadaşlar.
Ondan 4 tane var.
Pırlanta.
Şöyle. Ondan da her rengini <laughs> almıştım. Bir tek bu ikisinin şeyleri kaldı.
Pırlantası kaldı. Diğerleri düştü mü?
Diğerleri düştü. Şu ikisini.
Yapıştırabilirsin aslında.
Evet, yapıştıracağım onları.
Kaybolmadıysa yapıştırabilirsin.
Ay. Şimdi
Boyamaların çok güzel.
şöyle. Şu ikiliyi göstereyim. Bakın.
Donut.
Tek gözlü, iki gözlü.
Aa yok. Donut mu?
Evet, tamam.
Donut. Tek gözlü donut. İki gözlü donut.
Burada yazıyor zaten. Bakayım.
Baksana. Çok güzel.
Şuna kaldıralım.
Öykünün kalemleri böyle arkadaşlar.
Oraya değil, oraya değil.
Hepsi çok güzelmiş. Çok beğendim. Sizin de bu kadar kaleminiz var mı bilmiyorum.
Ha, bir de bir şey göstereceğim.
Bence hiç kimsenin bu kadar kalemi yoktur.
Annesi, akrabası kırtasiyeci olanların vardır.
Evet. Öykünün teyzesi kırtasiyeciymiş. Hep oradan alıyormuş.
Evet.
Çok güzel hepsi. Şanslısın Öykü.
Bak mesela Umay'ın gösterdiğinden böyle var.
Çok güzelmiş.
Çok yumuşacık.
Evet.
Bunları gördünüz mü?
Onlar yüz boyası. Onları şöyle.
Onlar yüz boyasıymış.
Bakın kreme benzeyen
Krem boyam.
Benim var bunlardan. Bir tane bundan vardı.
Sıla'nın da var, evet.
ama kalem.
Çeşit çeşit rengarenk, çok güzeller.
Arkadaşlar bu arada ben oturuyorum şu an.
Tamam, sen de otur bakalım.
<laughs>
Hadi tamam, bunları düzenleyelim, kaldıralım. Öykücüğüm teşekkür ederim.
Bunları
Çok sağ ol her şey için.